Arkadaşlar bugün etkinlik yapacağız.
Sizlerle birlikte etkinlik yapıyoruz.
Biz hatta başladık.
Ben evet videoyu çekmeyi unutmuşuz. Ben birden video çekseydik keşke dedim.
Ayşe ben böyle kutu yaptım. Boyayacağım.
Ben böyle bir resim tablo yapacağım. Aklıma gelmiyor. Tablo yapacağım. Başladık yapmaya arkadaşlar, yapalım.
Ayşe ben burada böyle kağıtları yapacağım, böyle keseceğim. Bir paket oluşturuyorum. Küçük bir paket. İçine küçük bir şey, böyle değişik şeyler koyacağım. Sonra da kutumuzun içine koyacağım. O zaman ben başlayalım. Nam nam.
Bunun üstünün penceresi. Ay, ayağım uzatasım geliyor arkadaşlar ya.
Ya. Uzat.
Arkadaşlar ayağım burada. <laughs>
Biraz komik.
Hadi devam edelim.
Ben bunu nasıl yapacağım?
İstediğin gibi yap. Ay! Azıcık kalmış.
Çok küçük yapmam, ben küçük yapmam gerekiyordu. Nasıl dikdörtgen? Şöyle şundan yapayım. Ben şey yapmam gerekiyor. Sileceğim.
Ay elim.
Küçük bir paket yapacağım. Bu simgemiz bu. Bununla, bu tavşanla ilgili bir logo. Bu logom benim. <laughs> Tavşan logosu. Ezgi bu çatı sadece bir almış. Bunun çatısı nerede?
Çatısı yok. Çatısı olmayacak. Ben öyle hayal etmedim.
Ezgi susadım. Su verir misin?
Ben diyorum susalım. O diyormuş susadım. <laughs> Abi, sen bana niye öyle yapıyorsun ya?
Ha. Çünkü öylesin.
Küstüm artık ya. Hiç su falan yok sana artık. Git yanımdan.
Verdi ya. Yanıma koyarım.
Ne yapayım? Bir daha da vermeyeceğim.
Şimdi ben de başlayayım.
Ay yemek.
Şöyle küçük bir paket. Merhaba tekrardan. Ezgi yiyeyim diyorsun da kocaman ısırıyor, ben seni görmüyorum sanki.
Ay.
Saraylı ekmeği böyle.
Sana ekmek değil.
Saraylı ya.
Sana söylemiyorum.
Ezgi Saraylı değil mi o?
Bu ne arkadaşlar? Göstereceğim artık. Bu sırayla.
He tamam ya. Benimki Saraylı. Aa tamam değildi. Ben önce ilk Saraylı yediydim.
Gördünüz mü? Bu yediğimiz değişik şey arkadaşlar.
Sonra Saraylı.
Ama saraylı ekmeğinden öyle ısırarak.
Kıymalı ekmek Allah.
Şurası çok açık. Silgi yok oldu.
<laughs> Çilek silgi yok oldu.
Burada burada.
<laughs> Bu arkadaşlar çok yoruldum.
Çok şey yaptıysan.
Evet çok şey yaptım.
Ne yaptın göster lan. Emeği nerede senin?
Emeğim şu arkadaşlar. Burada bulutları ilk önce açık mavi boyadım. Sonra şeylere boyadım. Böyle koyu oldu.
Ne alaka? Orası şu an hiç kar yağıyormuş gibi gözükmüyor.
Lacivert boyadım. Sonra kar yağdıracağım arkadaşlar. Kağıdım var burada. Bu kağıdı boşuna mı aldım? Sonra böyle tane...
Etkinlik yapmak için aldık onu biz.
Maşallah.
Yapma o zaman ben etkinlik öyle gelecekse.
Arkadaşlar bu hiçbir şey anlamadı. Benim yapacağım şeyden.
Anladım Ezgi.
Ne anladı? Söyle.
Sen onu şimdi böyle boyayacaksın. Sonra böyle buraya kağıtla kar efekti vereceğim. Buraya da kardan adam çizeceğim.
Evet. Evet.
Aa, anlamadım diyorum.
Anlamışsın işte.
Ben anlamamış diyemedim. Anlamamızı söyleyemiyorum. Anlamamış gibi yapıyorum kısacası. Evet, çok çirkin bir şekilde kesiyoruz.
Ne çirkin be. Çok çirkin değil. Güzel yapmışsın.
Sonra
Ben yemeğimin başına geri dönüyorum.
Nam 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 nam.
Canınız çekiyorsa özür dileriz.
Göstermiyoruz ki.
Evet. Ne diyeyim?
Şimdi tekrardan çiz dur. Yağlandı bütün. La la ba bu.
Ha, ben kar efektine geçebilirim. Makas. Makas aldım.
Böyle yesi
Kahve çizmeyi unuttum.
Artık yarısını tamamlarız.
Bana kalemim nerede benim? Yanındaymış.
Lak lak bap.
İlk önce kaç tane kar lazım? İlk önce karın adamımı çizeceğim.
Arkadaşlar çok sessiz oldu. Seslendirelim birazcık.
Aynen.
Neden bu kadar sessiziz? Makası ver Ezgi bana lazım bırakmış.
Ben de değil. Ben kadın.
O kardı adamların öyle.
Kardan adamlar böyle olur.
Benim gördüklerim orada değil ki. Öyle değil ki.
Nasıl?
Tek boyun uzat benimkileri. Benim gördüklerim.
Nasıl yani?
Tek boyun uzat işte bildik. Tek boyun uzatla. Ne demeyi unuttum ben lan?
Şapka.
Ezgi ne? Bu nasıl burun?
Gözümü. Sana ne? Benim istediğim şeyler de böyle. Bu nasıl bir şapka? Denilir asıl. Arkadaşlar. Helal dostum.
Ah. O şapka olmaz ha. O şapkası şöyle yapılıyor.
Sil o zaman onu.
Arkadaşlar.
Silgiyle sil. Ya hayır ya.
Şunun yaptığı şapkaya baksanıza.
Hayır gösterme ya. Ya silgimiz var bizim ya.
Benim silgim bu.
Ben kendimkiyle silerdim.
Biri geldi.
Ben bakıp geliyorum artık geldiğinde. Önce yemeğim nasıl?
Arkadaşlar biz hep kim geldiğini merak edip bakıyoruz. Sonra geri kapatıyoruz.
Suyun kapağını açmışsın.
Ezgi al, bitti şapka. Bak. Daha güzel çizerdim ama çizmek istemedim. Arkadaşlar Ezgi şapkası.
<laughs>
Bak bak. Ona bunun içinden geçiyor mu? Geçiyor. Tam bunun içine bak.
Gelmemiş arkadaşlar.
Biz neden? Biz sağır mıyız?
Kalemimi kim aldı?
İrem.
Ver.
Al İrem.
Verir misin?
Al İrem. İrem aldı, İrem verdi. Arkadaşlar çok sıkıcı bir video oldu farkındayım ama.
Aynen.
İşte ben Roblox videosu çekiyordum. Sonra bu geldi. Bir şey dedi. O yüzden çekemedim. Dediği şey mal olduğu için mal demeseydi çekecek.
Bu videoyu da bahsedeceğim arkadaşlar. Size şimdi bir şey anlatmak istiyorum okulumdaki. Şimdi babamın videosunu anlatacaktım. Şimdi arkadaşlar benim bir arkadaşım var, tamam mı? Adı da tabii ki ne olabilir?
Nur.
Fatima.
Aa, iyi, en gıcık.
Fatima.
En gıcık kız o.
Sonra
O kızı ben saçını başını yonacağım.
arkadaşlar sonra Fatima var. Cemre diye bir
İran dava. Efendim?
duydum.
Neyi?
Ne? Cüzdan.
Neden?
Ben getiriyorum kendi cüzdanımı.
Hangi cüzdanı?
Nerede baba? Veririm ben. Neyse annem ilaçtı.
Kapıyı kapat. Ayrıca kapıyı kilitlememizin sebebi şu.
Arkadaşlar işte çok gürültü.
Annemler tam ortada geliyor. Biz de
Bir de arkadaş annem görünmek istemiyor.
hayır dostlar geliyor.
Arkadaşlar işte o Cemre bizim tuvaletimiz var, tamam mı? Bize kapıyı açmıyor arkadaşlar. Böyle kapıyı tutmuş tutmuş.
Açmasın. Kapıyı kilitleyin. Kapı. Size.
Allah'ım sen ne diyorsun? Kapıyı tutmuş bize bir biz bir öğretmen, bir müdür yardımcısına söyledik.
Müdüre söyleyeceksin işte, bu kadar basit.
Bir kızdı, bir kızdı.
Hayır müdüre. Ama o müdür yardımcısı çok iyi.
Görmeliydiniz. Kemal Sar... Yo. Hayır be.
Değişti mi? Müdür yardımcısı değişti mi?
Evet.
Çünkü gitti.
Şişko bir öğretmen. Şişko bir yer.
Gitti. Müdür demiyorum ben.
Müdür yardımcısı işte öyle. Aa, ben müdüre söyledim.
Adam müdür yardımcısı çok iyi.
Müdür yardımcısı zayıf.
Evet çok iyi değil mi ama?
Hiç kızmıyor.
O kızmaz ya. Ben onu çok seviyorum. Ciddiyim. Eski müdür de çok iyiydi. Sen eski müdür zaten. Bal
İşte öyle arkadaşlar. Cemre tuttu.
şey gibi bal dök yalı öğretmen.
Öf.
Çok çirkin oldu.
Yardım ihtiyacın var mı abla?
Senin nasıl yardım ihtiyacın var mı?
Evet işte. Oo evet bayağı bir lazım. İhtiyacım bayağı bir lazım işte. Bu arada ne yiyorsunuz arkadaşlar?
Bum bum çıkı çıkalım. Gösterme.
Niye?
Hani bir canlarınızı çekerse özür dileriz diyorsun. Bir de canları çeksin diye gözlerin önünde yiyorsun.
Çok şükür. Domates nerede?
Markamızı çizeceğim şimdi arkadaşlar. Şöyle küçük bir paket yaptım.
<laughs> Markamız ne bizim markası?
Bu. <laughs>
Allah'ım ya.
Üretim tarihini de çizeceğim. Yapacağım. Ben biskolata yaptım bir kere defter. Biskolata defteri notluk.
Biz bu videoyu arkadaşlar duraklatın yapalım ya eşyalarımızı öyle yapalım mı?
Hayır. Bunun bir alakası var mı?
İnşallah arkadaşlar sandığım gibi, istediğim gibi bir şey elde edebiliriz değil mi abla?
Ama bu değişik olacak. Ben istediğim gibi bir şey elde ettim zaten. İçine ister bir şey koyabilirim.
Ya. Nereden diyor?
Sen inşallah istediğin gibi bir şey elde edebilirsin. Ben ettim.
Ben edebilir miyim? Ben de ettim. Ama az.
Daha bitmedi senin gibi. Benimki de. O kutunun içine.
Yo, ben onu bitirdim. Arkadaşlar ben kar
Evet, bitmedi ki onlar. Sonra da bir şeyler yapacağım. Benimki de bitti.
Kutum bitti. Sen hala bir şeylerle uğraşıyorsun.
Ben kutunun içine bunu koymak zorunda değilim ki. Ben bitirebilirim istersem şu an.
Ben de bitirebilirdim. İstersen bunları böyle yapmaz. Böyle kalırdı ya.
Ama sen öyle yapmıyorum. Fikrin oldu senin.
Ya ben şunu alayım, yapıştıracağım.
O zaman fikrin değil.
Sıvı yapıştırıcı mı ben yapmayı düşündüm abla çok.
Sıvı yapıştırıcı yoktu ki. Bitti. O.
Aa evet. Dermişim bu ne?
Taş. O kadar şey kullanılır mı Ezgi Hanım?
Evet bitmiş arkadaşlar. Ya kar. Karlarım yok.
Bana tıraş lazım. Benim de vardı. Şurada.
Bende de vardı.
Ya şurada benim şu uçlu kalemimi kullanmam daha mantıklı.
Niye?
Daha güzel çiziyor. 2B bu çünkü.
Evet arkadaşlar 2B kullananlar abone olmayı unutmasın.
Kullanma 2B kullanıp hem de kurşun kalem kullananlar ne yapacak o zaman?
Abone olacak yine. Çünkü abla böyle.
Evet bu HB, bu HB.
Kapı nerede?
Hem bütün uçluk çoğunlukla 0.7 0.7 olup bir de 2B oluyor bütün uçlu kalemler. Ama bütün demeyeyim de çoğunlukla öyle oluyor diyelim. Üstüne çalıştım. Şunu resmin. Resmim çok çirkin ama çiziyorum öyle bir malum. Neden bu kadar kısa çizdim seni? Yo yo, neden bu kadar çizdim?
Yo yo yo.
La la ba ba bitti.
Göster arkadaşlarımıza.
Gösteremem. Şimdi ben bunun bir şeyini ayarlıyorum. Şuralar açılsın. Bozacağım kadar bozdum da zaten.
Bir şey yapmaya çalışıyorum. Ucu olmayan kalem vardı. Hah.
Niye? Olman lazım.
Ucu olanla bir şey çizmek için yarar. Bu ucu olmayan parmaklamaya yarar. Parmağımın görevini görüyor bu ucu olmayan. Benim için o kadar bir değeri var. Ama ucunu dediğimde ucu oluyor. O yüzden o kadar değeri yok. Orada fazla değeri yokmuş. Bunu anladım şimdi. Mahvoldu resim. Buruşuk buruşuk oldu.
Onu yapmaya ver abla. Başka bir şey yap.
Ben yaptığım şeyi neden bozuyorum?
Hayır, buna başka bir şey ekle. Öyle mantıklı.
Hayır. Benim inadım inat. Bilirsin.
Benim de inadım inat yapamıyorum.
Ne yapalım? Senin inatla benim inat başka. Benimki keçi inatı değil, seninki koyun inatı. Anladın sen benden düşüksün. Uuu, şimdi ben bunun içine ne koyacağım?
I, I, A, A, T, T, A, R, B, R, A, T, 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 R, B, R, B, R, A, T, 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 L, R, L, A, T, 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 T.
Bununla alakalı bir şey koymam lazım. Ten, ten, tanım.
Olmuyor.
Yapıştırmadık da.
Bunu böyle koyunca oluyor mu sence abla?
Oluyor.
Kollarını kes.
Hayır Ezgi.
Evin içine giriyor.
Girsin.
Bak buna eğer bir de çok kötü olmuş derse ablam ben bunu yapmayacaktım. Ablam güzel oluyor dedi.
Hayır ya söyleme. Kendim yapacağım dedin.
Ben güzel olmuyor. Hayır öyle olur dedim ya. Onu söyleyeceğim işte.
Şapkayla alakası yoksa sen çizemediysen senin sorunun o.
Hayır ben kolları kesmek istiyorum.
Kes o zaman.
Kestim lan. Ay, arkadaşlar biz küfürlere başladık.
Hayır Ezgi, o küfür değil senin şeyler.
Değil mi?
Küfür, sana küfür daha kötü bir şey. Küfürlere başladık diyorsun ya.
Niye küfürlere başladık? Arkadaşlar kaç dakika? Oo, wow, wow. Geç.
Kaç dakika olmuş? 17 dakika çok mu?
<laughs> Az. Çok az geldi.
Bana göre. Bana göre çok değil. Şunun üstüne bir şey çizeceğim. Çiziyorum hep.
Benim resmim bitiyor.
Evet, küçük bir.
Tablom bitiyor.
Hayır.
Şundan alabilir miyim?
Alabilirsin.
Sticker yapacağım.
İstediğin sen bunu da kullanabilirsin. Benim resmim böyle oldu. Şimdi birazcık daha kartonu bunu başka bir tabloya yapıştıracağım. Ben başka bir etkinliğe başlıyorum. Sana daha lazımsa benim kağıdımda var bu arada, verebilirim. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Kartonum lazım bana. Bu benim kartonum değil. Heh, bu benim kartonum arkadaşlar. Kartonumu buldum. Şimdi ne yapsam diye düşünüyorum. Ablamki gibi ben de karton yapacağım. Kutu yapacağım öyle. Ay yemek yiyeyim. Ne çizdin? Çok merak ettim.
Gider misin? Aynı şeyi çiziyorum. Sen ne?
Ben gitmiyorum.
Getir gelmiştir en büyük ihtimalle.
Babam artık hep getir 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 getir.
Adı üstüne getir bak. Getir getir diyor bize.
<laughs> Evet.
Adı üstüne zaten. Adı öyle. Getir. Getir bir mutluluk.
Bir mutluluk getir, bir mutluluk. Getir bir mutluluk. Getir.
Boom elegante.
Böyle böyle böyle.
La ba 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 ba.
Oo, bu daha iyi boyuyormuş baksana.
O da benim.
Evet, bu da senin.
Sen öyle kutu mu yapmayı düşünüyorsun?
Aa, kutu değil bu.
Babam bana bir şey veriyor, durun.
Başka var mıymış? Gelecek.
Gelmiştir. Annem onu birazdan gidersin. Video birazdan biter zaten.
Arkadaşlar ya. İnşallah bana da gelir. Ya da
Hak ettiğim ödülü aldım. Puf. <laughs> Şimdi bana bant lazım. Evet.
veririm. Ben de var veririm.
Thank you.
Ama benimle barışırsın.
Hayır.
Arkadaşımızın gözü de var. Bant vermeyecek mi? Verdim kaybol.
Hayır, sen de benim hani şöyle çikolata aldı ya babamlar. Sen iki tane yesin, ben bir tane yerim. Olur mu?
Nasıl yani?
Ha, babam çikolata aldı ya. İkimiz de bir tane bir tane yiyorduk. Sen iki tane yesin, ben bir tane yerim.
Hayır, sen şimdi yemeyeceksin. Ben senin hakkını yiyeceğim.
Evet, çünkü ben bu senin hakkın olmadığı için, anladın?
Sen çikolata yemeyeceksin. Ben senin hakkını yiyeceğim. Nokta. Sen sıfır çikolata, ben iki çikolata.
Tamam.
Vallahi çikolatamı istemeye gidiyorum.
Ta değil. Videodan sonra.
Hayır.
Annem vermez şimdi.
Vermiş.
Allah beni. Anne anne.
Vallahi Allah. Nam.
Vermez vermez dedim. Vermez vermez dedim. Ama belki ama. O ne? O da ben. Çekik diyemem ona.
Isırıyor. Şu kadar. Ah. Senin. Bant.
Şu an cüzdanımda yok ya. İstersen bakabilirsin.
Bant.
Bilmiyorum nerede.
Diğerindedir.
Koli bandını kullanalım. Ne?
Hani ondan daha güzel yapılır.
O zaman ben koli bandını alıp geliyorum. Makas kullan abla onu açmak için.
Uuu, geldi.
Aldım geldim.
Arkadaşlar siz bunu akşam geldiğini göreceksiniz. Zaten akşam.
Akşam oldu şu an arkadaşlar, hala video çekiyoruz.
Kocaman da.
Babamdan gizli aldım.
Yo. Aa, zaten bir şey demez o. Yenisini almadım mı? Bu yenisi mi yoksa?
<laughs>
Aa, o zaman.
Aynen kızabilir.
Yo, yakalarsak da ilk masanın üstüne koyacağız. Çünkü çoğunlukla bizim masanın üstünde duruyor.
Doğru ama çekmeceden aldım. <laughs>
Yo, buraya koyduklarını sanarlar. Onu unutuyorlar ki.
Doğru. O da var. Ben şimdi ne yapacağım? Sen şimdi ne yapacağım abla?
Tamam, bu kadar.
Timsah yapacağım şimdi.
Arkadaşlar ciddiyim. Aranızda Bartın olan var mı ya?
Aynen. Çoğu İstanbul'da olabilir.
Hayır, bence İstanbul'da yok.
Benim izlediğim kişiler daha çok çünkü İstanbul'da oturuyorlar. Sizce?
Bence daha çok
Bartın'da.
bence Bartın'ı çıkmayacak.
Ben şunu açmak istiyorum.
Bartın'ı çıkmayacak eminim.
Ben çıkarıyorum.
İstanbul'u çıkabilir.
Tamam. İstanbul'u, Ankaralı yani onun da ihtimali.
Yok. Düşük.
Evet, onu da düşün.
Düşük.
Bartın sen düşük ama.
Bizim yaşadığımız şehirde olanlar var mıdır ki? Ciddiyim, çok merak ediyorum.
Bu arada Kanalkent 8'de oturuyoruz.
Söylemesin.
Hı. Hayır, eğer burada
Hayır arkadaşlar, biz Bartın merkezde oturuyoruz zaten.
evet, Bartın merkezde oturuyoruz.
Merkez. Merkez Bartın'da oturuyoruz.
Bartın merkezde oturuyorsunuz bize, yani bizimle oturuyorsunuz demek.
Hayır Ezgi, başka mahallelerde oturuyorlardır.
Ya kırmak istiyorum biraz.
Biz mesela Almanyalı eniştelerle aynı mahalledeyiz. Aynı mahalledeyiz. <laughs> Lan bizim mahalle nerede bitiyor? Kocaman değil mi kocaman?
Hı hı.
Lan ben bilmiyorsam sen nasıl bilemezsin? Önce doğdum.
Aramızda 3 yıl var.
Ama sen benden daha çok yıl burada durduğun gibi olacak. Çünkü sen daha bebekken geldin.
Ablam da
3 yaşındayken geldim. Sen daha bir yeni doğduydun. 9-10 aylıktın ya da 1 yaşına falan girdin.
Ha, gün gibi hatırlıyor arkadaşlar. <laughs>
Hatta ben bir kere burada oyun oynuyordum. Daha yeni taşınıyorduk. Ben bisiklet sürüyordum. Sonra <laughs>
Arkadaşlar
burada bıraktım.
komik bir anımı hatırlatmışım. Ben yazmak için gidiyordum bir kere.
Neyin içine?
Hani 4 yaşındayken ya da 3 yaşındayken gidiyordum. <laughs>
Yazdım. Onun fotoğrafı gitti ama.
Gitti mi?
Telefonda bütün fotoğrafları silen acaba kişi ben miydim acaba?
<laughs> Evet bendim.
Sen mi? Ezgi. Annem sana nasıl kızdığını hatırlıyor musun annemi? Ne yaptınız orada küçüklük fotoğrafınız aranız vardı hepsi. Ben de...
Hepsi. Aslında ben 4 yaşındaydım, 3 yaşındaydım. Nereden bileyim?
Hayır 6 yaşında, 6 yaşında olamazsın da 5 yaşındaydın. 5 yaşındaydın ben de yo sen 5 yaşında değildin.
Çekeceğim fazla. Söyleme. Söyleme diyorum. Söyleme.
4 yaşındaydın.
Söyleme diyorum.
4 yaşında bütün yaramazlıkları yapıyordun.
Söyleme. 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 Arkadaşlar susun.
Saçımı çekiyordun. Dövüyordun, ben de ağzına yapıştırıyordum.
Ayşe bu ne yapmış biliyor musunuz? İlk önce benim götüme vurdu.
Hayır.
Oh, lanetim. Benim lanetim. Çikolatasını böyle düşün. Hayır. Lanetim.
25 dakika olmuş.
Bay bay o zaman arkadaşlar.
Öyle benimki de bitti. O zaman bay bay.
Benimki de bitti. Bay bay, sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz. Bay bay.
Öpüyoruz size.